Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Atak V I P olarak e, derslerimize devam ediyoruz. Madde on beşte kalmıştık. on beş, on altı, on yedi ve on sekizi e, bu derste anlatacağız. Bir sonraki derste de e, on dokuz ve yirmi yani suçlar ve karşılarına gelinecek olan cezalardan bahsedeceğiz. Madde on beşte arkadaşlar özel güvenliklerin görev yaparken yaralanmaları, sakat kalmaları veya ölümleri halinde kendilerine veya ailelerine ödenecek olan tazminattan bahsedilir. Bu tazminat arkadaşlar kıdem tazminatı, ihbar tazminatı gibi tazminatlarla kesinlikle kapsam dışında tutulması gereken bir husus. Bu sizin görevinizi yaparken sakatlanmanız veya ölümünüz halinde size veya ailenize ödenecek olan tazminat. Kanun bunu iki aşamada değerlendiriyor. Bunun birincisi sol tarafta gördüğünüz arkadaşlar kamuda çalışanlar dediğimiz iki bin üç yüz otuz sayılı, lütfen bu kanun numarasını e, hafızanıza yerleştirin. Kanunun ismi ise nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkındaki kanun. Bu kanuna göre e, kamuda çalışanlara kendilerine veya ailelerine ödenecek olan tazminatlar belirlenir. Geri kalan tüm personel, yani e, özel sektörde çalışan tüm özel güvenlikler üç kademe olarak değerlendirecek olursak bunların birisi arkadaşlar e, sağdaki slayta bakarsanız burada birincisi iş sözleşmesi, yani hizmet akdi dediğimiz işverenle sizin aranızdaki sözleşme veya sendikaya üyeyseniz toplu iş sözleşmesi. E, bunların hiçbirisi de yoksa arkadaşlar e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa göre size veya ailenize ne yapılır arkadaşlar? Tazminat ödenir. Tazminatlar hususu bu kadar arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken, tekrar söyle, söyleyeceğim arkadaşlar, kamuda çalışanlar ve e, özel sektörde çalışanlar. Kamuda çalışanlar mutlaka iki bin üç yüz otuz sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkındaki kanuna tabiler. Geri kalanlar işte iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi ve iş kanuna tabiler. Şimdi madde on altı, on yedi ve on sekizde e, yasaklarla ilgili hususlardan bahsedilmiş. Özel güvenlikler kesinlikle koruma ve güvenlik alanı dışında başka bir faaliyet alanında ne yapılamaz arkadaşlar? Çalıştırılamaz. Yazılılarda bunu sık sık soruyorlar. Özel güvenlikler elektrik işi yapamazlar. Özel güvenlikler su tesisatı işi yapamazlar. Özel güvenlikler temizlikçilik yapamazlar. Özel güvenlikler rehberlik yapamazlar.
Koruma ve güvenlik faaliyeti içerisindeki işleri yapmaları gerekir. Onun haricinde başka bir işle ne yapamazlar arkadaşlar? Uğraşamazlar ve kanun bunu koruma altına ne yapmış? Almış. Madde on yedide grevden, madde on sekizde de arkadaşlar lokavttan bahseder. Grev işçinin işi bırakması veya yavaşlatmasıdır. Sizler e, görev yaptığınız yerde kesinlikle greve ne yapamazsınız? Katılamazsınız arkadaşlar. Grev yasağınız var sizin. Eğer grev yasağına uymadığınız tespit edilirse altı ay süreyle valilik tarafından kimlik kartlarınız ne yapılır? Elinizden alınır. altı ay süreyle işsiz kalırsınız. O nedenle hiçbir yerdeki greve ne yapmayacaksınız? Katılmayacaksınız. Lokavt toplu işten çıkarmadır. İşverenin yapmış olduğu bir e, işlemdir. Toplu işten çıkarma esnasında da sizlere arkadaşlar kesinlikle e, herhangi bir yaptırım ne yapılamıyor? Yapılamıyor. Yani sizi de toplu olarak işten ne yapamazlar? Çıkaramazlar. E, işveren kendi bünyesindeki işçileri toplu olarak çıkarabilir. Tabii e, toplu işten çıkarmanın arkadaşlar kıstasları var. Yani bulunduğu yerdeki çalışan işçi sayısıyla alakalı olan bir şey. E, orada otuz ve daha üstü işten çıkarmalar toplu işten çıkarmaya girdiği için o, o bölgede eğer böyle bir faaliyet varsa sizler ne yapamıyorsunuz arkadaşlar? E, grev do-, şey, lockout dolayısıyla işten uzaklaştırılamıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki slaytımızda tekrar söylediğim gibi arkadaşlar e, yasaklardan ve bu yasakların karşılığındaki gelecek olan, yani suçlar ve suçların karşılığında gelecek olan cezalardan bahsedeceğiz. E, takip etmeyi e, unutmazsanız ve abone olursanız da memnun oluruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.